Merhabalar, bu videoda size evde doğal dudak peelingimi nasıl hazırladığımı anlatacağım. Sadece üç malzeme kullanarak hazırladığım dudak peelingimden çok az bir miktarda alıp dudağınızın üzerinde hafifçe daireler şeklinde masaj yaparak fazla bastırıp cildinizi zedelemeden kolayca uygulayabilirsiniz. Uygulamadan sonra ılık su ile durulayıp kurulamak yeterli olacaktır. Çok küçük miktarlarda kullanacağımız için fazla hazırlamanıza da gerek kalmayacak. Normal koşullarda eğer içerisine su girmesini önleyebilirseniz bir iki ay boyunca dayanacağını düşünüyorum. Evet, sözü fazla uzatmadan hemen tarife başlayalım. Katı Hindistan cevizi yağımdan iki yemek kaşığını bir kaba koyup mikserle karıştırmaya başlıyorum. Yaklaşık bir dakika boyunca karıştırıp daha sonra kabımı dipfrize atıp iki üç dakika soğuması için bekletiyorum. Dipfrizden çıkardıktan sonra tekrar yüksek devirde karıştırıyorum. Şimdi üzerine kalan iki malzememi ekleyebilirim. Önce toz şekerimden üç yemek kaşığı ve daha sonra da bir çay kaşığı kadar bal ekleyeceğim. Tekrar karıştırabilirim. Bu aşamada kabımız hala soğuk olduğu için toz şekeri ve balı karıştırırken Hindistan cevizi yağının kabın kenarlarına yapıştığını görebilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla kenarlarda kalan şekerle karışmamış Hindistan cevizi yağı varsa onları ortaya doğru alın. Tekrar hepsinin homojen bir şekilde karışmasına yardımcı olun. Son olarak da üç yemek kaşığı daha toz şekerimi ilave edip tekrar karıştırıyorum. Bu videoda size verdiğim miktarlar bir kişinin tüketebileceğinden çok fazla. Siz bunu sadece kendinize yapacaksanız bu miktarların üçte biri ya da dörtte birini de uygulayabilirsiniz. Ben bire üç oranını kullanıyorum. Yani bir kaşık katı yağa karşı üç kaşık toz şekeri olarak düşünün. Yine de bunu kendinize göre uyarlayarak biraz daha az, biraz daha fazla şeklinde en uygun oranı bulabilirsiniz. Homojen bir karışım elde ettikten sonra bunu daha önceden sterilize ettiğiniz bir cam kavanoz içerisine aktararak kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.